Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsin. Bizi soracak olsa elhamdülillah. Burada 1 kilo eriğim var. Reçel yapalım. Ben daha önce de yapmıştım. Ve bunu da sizlerle beraber paylaşmak istiyordum. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Çekirdeğinden ayıralım. Eriğim böyle temizledim sevgili arkadaşlar. 3 bardak da şeker koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 2 bardak şeker de bunun üstüne dökeceğim. Sabaha kadar kalsın. Dolaba almayacağım. 2 bardak şeker de bunun üstüne dökeceğim. 2 bardak koydum şeker. Bu üçüncü bardaktır. Benim eriğim çok mayhoş olduğu için ben 3 bardak koyuyorum. Bunu eksiltebilirsiniz de arttırabilirsiniz de. Böyle ağzını kapağını kapatacağım. Sabaha kadar şekerde bekleteceğim. Mürdüm eriğimi akşamda şekere yatırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi altını açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak nasıl sulandı. Şimdi altını açalım. Kaynamaya bırakalım. Böyle karıştıralım. <clears throat> Şekeri eriyene kadar.
Eğer bekletmek istemiyorsanız o zaman bir miktar su koymanız lazım. Ama bu şekil yaparsan suyunu kendi bırakırsa daha güzel oluyor. Böyle kaynamaya başladı. Üstüne çıkan köpükleri alalım. Köpürmemesi için yağ koyuluyor ya. Ben yağı sevmiyorum sevgili arkadaşlar. Koymak isteyenler koyabilir. Ama sonra çıkarttığında görüntüsü hiç güzel olmuyor. Bir habbe de limon tuzu atalım. Böyle kaynıyor. Bir miktarını şire buz dolaba koydum. Kıvamı böyle olmuş sevgili arkadaşlar. Şimdi altını söndüreceğim. Görünüşü çok harika sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Reçelimi yaptım sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Abone tamamına ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Destek olanlar ve olan olmayanlar da herkese Allah razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.